Selam kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Damat bohçası hazırlıyorum. Bugün biraz eksikleri vardı. Onları aldım. Pantolonu ve gömleği, tişörtü falan eksikti. Onları aldım. Size göstereyim. Daha ben bunları yerleştirmedim. Yerleştireceğim. Şimdilik böyle koymuştum ben önceden. Burada iç çamaşırları falan var. Şöyle göstereyim. Aa, kurdale varmış burada. <laughs> Şöyle. Burada iç çamaşırları var. Burada bir tane parfümü var. Burada çorapları var. Bunları yerleştireceğim şimdi birazdan. Burada dışarıda giyeceği ev terliği. Dışarıda giyeceği ev terliği pardon. <laughs> Dışarı terliği. Burada ayakkabısı. Dışarıda giyeceği. Burada deri Gezer'in ev terliği. Şöyle göstereyim modelini. Bunu internetten aldım. Bunu İstanbul'da bir mağazadan almıştım. Bunu da Niğde'den <laughs> aldım. Hepsini ayrı ayrı yerlerden almıştım. Bu da böyle kalsın. Şurada ne varmış? Şunu da açalım. Burada yine ne deniyordu buna? Babet çorapları mı? Evet. Burada cüzdan, kemer ve ışık şöyle dursun. Böyle cüzdanı, bu tarafı kartlık galiba. Aynen. Burada tesbihi. Şöyle göstereyim. Böyle tesbih. Bir de şöyle kemeri var. Gördüğünüz gibi. Bu da böyle kalsın. Şurada iki tane yine ev terliği var. Kışlık. English Home, pardon, Madame Coco'dan almıştım. Aynen. Ne kadarmış? 45 liraya almışım. Bunu indirimde aldım kızlar. 50 küsür liraydı galiba. Şunu da yine indirimde aldım internetten. Bunu 60'a mı ne almıştım, öyle hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Yine şöyle bir tane daha kışlık ev terliği. Böyle bohçasına koymak için <clears throat> bir takım el ve yüz havlusu. Şöyle yine atlet aldım. İki tane. Burada ne deniyor buna? İnce ama kışlık bir tane kazak şeklinde. Burada eşortmanı, altlı üstlü eşortman takımı var. Modeli çok güzel, çok yakıştı.
Geçelim. Burada da yine Tudors'tan aldım bugün bir tane parfümü. Burada Avon'dan almıştım yine. Bir tane daha Percev'in parfümü. Şöyle bir tıraş losyonu mu bu? Galiba. Şöyle el kremi Nivea'nın. <clears throat> Böyle bir tane fırça tarak aldım. Böyle Listerine ağız bakım suyu almıştım. Saç spreyi. Deodorantı. Buna kolonya şişesi alacağım. Onu unuttum. Şöyle Rexona'nın 48 saat. Çok güzel bu. Şöyle kulak çöpü. <laughs> Şöyle wax aldım bir tane. Yüz temizleme fırçası. Böyle günlük kullanması için tek bıçak şeklinde jilet. Böyle üçlü bir jilet takımı almıştım. Şöyle duş jeli. Yine bir tane daha duş jeli. Böyle yine Nivea'nın tıraş kremi. Bir adet diş fırçası. Arko'nun yine tıraş köpüğü. Blendax'ın mentol ferahlığı. Böyle şampuan almıştım. Yine bir tane daha sprey aldım. Çünkü sprey çok kullanıyor. Şöyle ikili tırnak makası ve arkada da pamuk. Bir tane de şöyle lif aldım. Bunlar tabi buraya koyacağım. Yani normal lif falan bohçasına koyacağım. Onları da hazırlayacağım kızlar. Şöyle bir tane bugün aldım bunu. Niğde'den bir mağazadan almıştım. Böyle beyaz pantolon istedi bir tane. Bir tane bunu aldım. Bir tane böyle siyah almıştım. Böyle bir tane istedi. Şöyle. Bir tane de böyle istedi. Bunlar bohçada kullanacağım. Şöyle yine Pierre Cardin'in pijamasını aldım. Şöyle göstereyim. Bu geceliği, pardon. Aa, açamadım. Şöyle modeli. Modeli bu şekilde. Altlı üstlü. Aynı buradaki gibi rengi falan. Pijamasını aldım. Böyle iki tane gömlek aldım Tudors'tan. Bir tane de böyle SB'den. Yine böyle 3 tane tişört aldım.
Diğeri de bu şekilde. Ve bir de böyle gri aldım. Böyle. Sonra böyle bir hem bana hem ona unisex polarlı güzel kışlık böyle sivit aldım. Bu benim <laughs> nikah çantam. Allah nasip ederse. Daha burada namazlısı falan burada koyacağım. Bunlar hazırlanacak. Daha hazırlanmadı. Şöyle çeyizlerimi göstereyim. Birazını topladık ama daha var. Burada nikah elbisem var. Bunu asacağım. Biraz önce çıkardım şeyden. Hop. Şöyle bir nikah elbisesi aldım bugün. Böyle yeri falan çok güzel. Yani çok beğenerek aldım. Ayakkabımı internetten sipariş vereceğim. Henüz sipariş vermedim. Darısı bütün bekarları olsun inşallah. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bohçaları hazırlandıktan sonra da çekeceğim.